Değerli basın mensupları, değerli Aksu sakinleri, değerli vatanseverler, hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyoruz. Burada Aksu ilçe binamızı açılışında buluşmuş bulunuyoruz. Antalya'mız bir vatan karargahına daha kavuşuyor. Vatan Partisi'nin yeni bir ilçe binasını daha Aksu'nun merkezinde açıyoruz. Değerli vatanseverler, Aksu bir üretim merkezidir. Aksu bir emekçi yatağıdır. Aksu bir işçi yatağıdır. Aksu milliyetçidir. Ama Aksu aynı zamanda Antalya turizminin de merkezidir. Aksu'nun güneyine, Kemerağzı'na baktığınız zaman Türkiye'nin seçkin sayılı otellerini görürsünüz. Milyarlarca liralık katkı yapan bir ilçemizdir Aksu. Türkiye'mize ve Antalya'ya. Aksu'nun kuzeyi üretim merkezidir. Tarım alanları vardır. Ziraat alanları vardır. Çiftçimiz vardır Aksu'da. Aksu alın teri döker, üretir, yiyeceğimizi üretir. Artı değer üretir, katkı üretir. Ancak acaba Aksu bu ürettiği hakkını alabilmekte midir? Acaba Aksu'daki emekçilerimiz, Aksu'daki işçilerimiz, Aksu'daki esnafımız bu üretimden hak ettiği payı alabilmekte midir? İşte bu yüzden Vatan Partisi ilçe binamızı kuruyoruz burada. Bu üretim merkezinde, bu üretim coğrafyasında, Antalya'mızın bu nadide ilçesinde artık üreticinin hakkını savunacak, emekçinin hakkını savunacak, işçinin ve işverenin hakkını savunacak bir Vatan Partisi var. Ne mutlu bizlere ki böyle bir dönemde Vatan Partisi'nde görev yapıyoruz. Partimiz çığ gibi büyüyor. Bundan iki hafta önce Serik ilçe binamızı açmıştık. Ondan önce Döşemealtı ilçe binamızı açtık. Bugün Aksu'yu açıyoruz. Ve sizlere söz veriyoruz. Yıl sonuna kadar Antalya'da örgütlü olmadığımız hiçbir ilçemiz kalmayacak. on dokuz ilçemizin on dokuzunda da örgütlü bir Vatan Partisi olarak mücadele edeceğiz. Vatan Partisi dediğimiz zaman aklımıza büyük mücadeleler gelir değerli Aksulular. Vatan Partisi dediğimiz zaman aklımıza Ermeni soykırımı yalanına karşı mücadele eden Doğu Perinçek gelir. Ermeni soykırım yalanını bitiren partidir Vatan Partisi. Genel Başkanımız Doğu Perinçek Avrupa kapılarında Avrupa'nın polisini, mahkemesini hiçe sayarak Ermeni soykırımı yalanını bitirmiş, Türkiye'nin başındaki bu büyük belayı daha hükümet bile olmadan çözmüştür. Vatan Partisi dediğimiz zaman aklımıza yine Türkiye'nin büyük mücadelelerinde en önde olan, önderlik eden milli bir kale, milli bir karargah, milli bir parti gelir. Ergenekon tertibini yıkan Vatan Partisi'dir. kırk yıldır FETÖ'ye karşı mücadele eden Vatan Partisi'dir.
Daha hiç kimse adını bile söyleyemezken F tipi Gladio diyen, Fethullahçı terör örgütü diyen, aydınlıktan, ulusal kanaldan FETÖ'ye karşı mücadele eden Vatan Partisi bugün FETÖ'nün ezilmesini sağlayan en önemli kuvvettir. Vatan Partisi Türkiye'yi birleştiren, bölücülüğe karşı mücadele eden partidir, kuvvettir değerli arkadaşlar. Değerli vatanseverler. P K K'ya karşı kırk yıldır mücadele Vatan Partisi saflarında verilir. Daha geçtiğimiz hafta Genel Başkanımız Diyarbakır analarını ziyaret ederek P K K'ya karşı canla başla mücadele eden Diyarbakır annelerinin yanında olduğunu göstermiştir. İşte P K K'yı bitirecek olan irade budur. H D P kapanmadan P K K bitmez. H D P kapatılsın diyen, H D P'nin kapatılması için mücadele eden tek parti Vatan Partisi'dir. En önde bu mücadeleyi veren parti Vatan Partisi'dir. P K K Antalya'mızda ormanlarımızı yaktı. Manavgat'ımızda, Alanya'ya kadar, Gündoğmuş'umuzda ormanlarımızı P K K kundakladı. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı da ifade ettiler. Bu P K K'nın saldırılarına, kundaklamalarına karşı en ön cephede yine Vatan Partisi'ni gördük. Vatandaşlarımızın evleri yandı, evleri yakıldı. Evleri yakılan vatandaşlarımızın yanında oldu Vatan Partisi. Bugün o evlere karşılık para isteneceği, vatandaşlarımıza boş senet imzalatacağını duyuyoruz. Buna karşı da Vatan Partisi en ön saftadır. P K K tarafından evleri yakılan vatandaşlarımızın evleri bedelsiz olarak devletimiz tarafından karşılanmalıdır. Devletimizin bunu yapacak gücü vardır, kudreti vardır. Devletimiz vatandaşının, milletinin yanında olacaktır ve olmalıdır. Vatan Partisi bunun da takipçisi olacaktır. Vatan Partisi değerli arkadaşlar, geliştikçe, büyüdükçe Türkiye'nin sorunlarını, milletimizin sorunlarını hızla çözeceğimiz programı da pratiği de oluşturuyoruz. Bugün Türkiye, bugün Türkiye tarihi bir fırsat dönemindedir. Kahraman ordumuz, kahraman polisimiz, korucumuz P K K'ya karşı canla başla mücadele etmiş, P K K'yı ezmiştir. Bugün P K K'nın Türkiye'de hareket edecek kuvveti bile kalmamıştır. İşte bu başarının siyasi olarak da taçlandırılması gerekir. H D P derhal kapatılmalıdır. H D P'nin kapatılmasını geciktiren her türlü eylem, her türlü etkinliği kınıyoruz. Buradan Anayasa Mahkemesi'ne de seslenmek istiyoruz. H D P derhal kapatılmalıdır. Vatandaşımızın talebi de budur, hukukun gereği de budur. İşte bu iradeyi gösteren parti de Vatan Partisi olmuştur. Bugün Türkiye Amerika tarafından tehdit edilmektedir. Bugün Türkiye Amerikan Başkanı Biden tarafından tehdit edilmektedir.
Biden Türkiye'yi haydut devleti ilan etmiştir. Devirmek istemektedir Türkiye'nin hükümetini ve yerine Amerikancı bir hükümet, bir Biden hükümeti kurmak istemektedir. Değerli arkadaşlar, Amerika bu Amerikancı hükümeti kurmak için, bu Biden hükümetini kurmak için Türkiye'deki bütün şer cephesini birleştirmiştir. FETÖ'cüleri de, P K K'cıları da yan yana almıştır. Bu şer cephesine karşı milli bir cephenin oluşma zamanı gelmiştir. İşte Vatan Partisi bu milli cephenin, bu Türkiye cephesinin en önünde yer almaktadır. Türkiye'nin bugün ihtiyacı milli bir programdır. Türkiye'nin bugün ihtiyacı emperyalizme karşı, Amerika'nın tehditlerine karşı Türk milletini birleştirmektir. Bu yüce milletin, bu büyük milletin emperyalizmden korkacak durumu yoktur. Türk milleti emperyalizmden de korkmaz, emperyalizmin yerli işbirlikçilerinden de korkmaz ve korkmadı. İşte bu büyük milletimizin Türkiye İttifakı'nda buluşma zamanı gelmiştir. Türkiye İttifakı'nın şartı milli olmaktır. Türkiye İttifakı'nın şartı P K K'ya karşı koşulsuz mücadele etmektir. Türkiye İttifakı'nın şartı FETÖ'yü ezmektir. FETÖ'ye geçit vermemektir. Türkiye İttifakı'nın şartı emperyalistlerle değil, Siyonist İsrail'le değil, kardeşimiz, komşumuz Azerbaycan'la, İran'la, Suriye'yle, Irak'la, Rusya'yla işbirliği yapmaktır. Türkiye İttifakı'nın şartı komşularımızla, bizim gibi olan kardeş ülkelerimizle işbirliği yapmaktır. Türkiye'nin Ukrayna ile dostluktan kazanacak bir şeyi yok. Türkiye'nin İsrail ile dostluktan kazanacak bir şeyi yok. Türkiye'nin dostu bizim komşularımızdır. İran'dır, Irak'tır, Suriye'dir, Azerbaycan'dır, Abhazya'dır, Rusya'dır. Altını tekrar tekrar çizelim bunun. Türkiye büyük bir devlettir ve büyük devletlerin büyük müttefikleri olur. Türkiye tarihiyle, milletiyle büyük bir devlettir ve büyük devletler büyük ittifaklarda önderlik yaparlar. İşte Türkiye'nin, Türk milletinin ve Türkiye'nin bütün siyasi partilerinin bu ittifaklarda önderlik yapma zamanı gelmiştir. Türkiye'nin ihtiyacı yüzde kırk dokuzlarda, yüzde elli birlerde boğulmak değildir. Türkiye'nin ihtiyacı bütün Türk milletini doğru bir programda birleştirecek bir Türkiye İttifakı'nı yaratmaktır. Tıpkı Mustafa Kemal Atatürk gibi. Ordumuz yok demedik demeyeceğiz. Paramız yok demedik demeyeceğiz. Oyumuz yok demedik demeyeceğiz. Tıpkı Mustafa Kemal gibi Türk milletine güveneceğiz ve Türkiye'yi yirminci yüzyılda olduğu gibi yirmi birinci yüzyılda da dünyaya örnek bir ülke haline getireceğiz.
Değerli vatanseverler, değerli milliyetçiler, değerli Atatürkçüler, değerli cumhuriyetçiler, Türk milletinin değerli öncüleri, ne mutlu bize, ne mutlu bize ki Türkiye'nin ayağa kalkacağı bir yüzyılın arifesindeyiz. Türkiye bir üretim devrimiyle ayağa kalkacak. Üreticimiz var, sanayicimiz var, esnafımız var, çalışkan çiftçimiz, köylümüz var. Çok gelişmiş bir turizm ekonomimiz var, çok güzel otellerimiz var, çok güzel bir doğamız var. Antalya'yı ayağa kaldıracak her şeyimiz var. Türkiye'yi ayağa kaldıracak her şeyimiz var. Yeter ki Amerika'ya kul köle olmayacak. Yeter ki milletine güvenen, yeter ki Türkiye'ye güvenen milli bir ittifak ortaya çıksın, bir Türkiye ittifakı ortaya çıksın. Bugün kritik olan Türkiye'nin bu milli programını elli yıldır savunan Vatan Partisi'ni büyütmektir. Bütün vatanseverleri, bütün milliyetçileri Vatan Partisi'ni büyütmeye, Vatan Partisi'ne üye olmaya davet ediyoruz. Aksu İlçe Başkanlığımız bütün Aksulularındır. İşte burada binamız. Kapımız bütün milliyetçilere, bütün vatanseverlere, bütün cumhuriyetçilere, bütün devrimcilere, bütün Atatürkçülere açıktır. Burası emekçinin evidir. Burası turizm çalışanının buluşacağı yerdir. Değerli arkadaşlar, burası milli mücadelenin bir karargahıdır. Burada milli mücadelemizin bir karargahını açtık. Burası Aksululara aittir. İlçe başkanımız, Oktay kardeşimiz, jeoloji mühendisi, genç, Aksulu, buranın çocuğu, doğma büyüme Aksulu, burada çalışır, ekmeğini de buradan kazanır. Pırıl pırıl, alnı açık. Oktay Yenice kardeşimiz Aksu'da bu milli mücadeleye önderlik edecek sizlerle birlikte, bizlerle birlikte. Aksu İlçe Örgütümüz, Aksu İlçe binamız Antalya'mıza hayırlı olsun değerli arkadaşlar. Aksu İlçe binamız Türkiye'mize hayırlı olsun. Şimdi açılışımızı yapmak üzere bütün vatandaşlarımızı ilçe binamıza davet ediyoruz. Buyurunuz arkadaşlar.